Maldivler Yükseköğretim, Çalışma ve Beceri Geliştirme Bakanı Doktor Mariam Mariya, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Görüşmede Ankara Üniversitesi ile Maldivler arasında başta ziraat olmak üzere çeşitli alanlarda yapılabilecek işbirlikleri ve tecrübe paylaşımlarına ilişkin değerlendirmelerde bulunuldu. Bakan Mariya, Maldivler'in Ankara Büyükelçisi Abdülrahim Abdüllatef ve beraberindeki heyetle yapılan görüşmede Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk, Ziraat Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Hasan Hüseyin Atar ve Dış İlişkiler Koordinatörümüz Profesör Doktor Oğuz Güngör de yer aldı. Rektör Ünüvar görüşmenin başında konuklarına Ankara Üniversitesi hakkında detaylı bilgi verdi. Bakan Mariya, Ankara'da şu ana kadar yaptıkları görüşmelerin çok başarılı ve verimli geçtiğini, özellikle burada öğrendiklerinin kendileri için çok faydalı olduğunu söyledi. Bakanlığın iş ve istihdam üzerine kurulmuş bir bakanlık olduğunun altını çizen Mariya, gençleri özellikle tarım alanında yetiştirmek ve bu alanda iş gücü oluşturmak istediklerini kaydetti. Maldivler'deki adalarda çok fazla bakir alan olduğunu, bunları tarımla değerlendirmek istediklerini belirten Mariya, gençleri de bu alanda istihdam etmeyi hedeflediklerini kaydetti. Mariya bu alanda işbirliği yapmak istediklerini dile getirdi. Maldivler'den 30 öğrencinin önümüzdeki eğitim öğretim döneminde Türkiye'ye gelerek farklı alanlarda eğitim alacağını belirten Mariya, Maldivler Devlet Üniversitesi ile Ankara Üniversitesi arasında yapılabilecek işbirliğinden de memnuniyet duyacaklarını kaydetti. Rektör Ünüvar da Türkiye ile Maldivler arasındaki diplomatik ilişkiler çok eskiye dayanmasa da iki ülke arasında çok yakın bir dostluk ve kardeşlik hukuku bulunduğunu ifade etti. Üniversite hakkında bilgi veren Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin sağlık, fen, mühendislik ve sosyal bilimler alanlarındaki güçlü fakülteleri ve enstitüleriyle Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden biri olduğunu vurguladı. Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin aynı zamanda Ankara'da bulunan 22 üniversite arasında ziraat ve veteriner fakültelerine sahip tek üniversite olduğunun altını çizdi. Rektör Ünüvar, Ankara Üniversitesi olarak Maldivler Devlet Üniversitesi ile işbirliğinden de mutluluk duyacaklarını ifade etti. Bakan Mariya görüşme sonrası Ankara Üniversitesi Şeref Defterini imzaladı. Hediye takdiminin ardından anı fotoğrafı çektirildi.